Merhaba, Selda San YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız efendim? Bugün e, iki malzemeyle cildimize muhteşem güzel bir maske yapacağız. E, cildimizi sıkılaştıracağız. O açık gözeneklerimizi kapatacağız. Kolajeni de tetikleyerek cildimize böyle sımsıkı, pürüzsüz, tertemiz bir cilt yapacağız. Şimdi maskemizi yapmaya geçebiliriz. Maskemiz için bir yumurta akına ihtiyacımız var. Bir de limona ihtiyacımız var. Yum-, yumurta akı cildimizdeki gözenekleri sıkıştıracak. E, sivilce, akne izlerini yok edecek. Aynı zamanda derinlemesine temizlik sağlayacak. Limonla da kolajeni tetikleyeceğiz arkadaşlar. E, içine birkaç damla, yani bir çay kaşığı kadar da limon koyacağız. E, kolajeni tetikleyerek daha genç ve pürüzsüz bir cilde sahip olacağız. E, ve çırpmaya başlıyoruz. Yumurtamız köpürene kadar, iyice homojen bir hale gelene kadar çırpıyoruz. Evet, maskemizi hazırladık. E, maskemiz bakın şu şekilde köpük şeklinde. Cildimize bunu sürüyoruz. Çok sıkı bir cildimiz olacak. Gözeneklerimiz sıkılaşacak. Bir on beş yirmi dakika cildimizde tutabiliyoruz maskemizi. Maskeyi boynumuza da sürebiliriz, dekolte bölgemize de. Hatta ben süreyim. Evet, on beş yirmi dakika bu şekilde bekliyoruz. Cildimiz iyice gerilecek, gözeneklerimiz sıkılaşacak, cildimiz temizlenecek, derin bir temizlik olacak. on beş yirmi dakika sonra cildimizi yıkıyoruz. Evet, yüzümüzü yıkadık, geldik. Ya bu maskeyi yaptığımız, yaptığım zaman inanın saatlerce, hani böyle on beş yirmi dakika değil de sabahtan akşama kadar onunla dolaşayım istiyorum. O kadar güzel bir gerilme hissi, o çok harika bir şey. Şu anda yani muhteşem güzel bir şey. Cildimiz Nasıl gözüküyor bilmiyorum ama derinlemesine gerçekten temizlik yapıyor. Hala o gerginliği hissediyorum. Ee, yıkadım, yıkama işleminiz bittikten sonra benim daha önce anti-aging yani yaşlanma karşıtı yaptığım kremi üzerine kullanabiliriz ki ben öyle yapacağım. Kremi ben her gün kullanıyorum. Muhteşem güzel bir krem. Her zaman kas yönüne doğru masaj yaparak, kırışıkların olduğu yerleri açarak, biraz krem fazla aldım ama elime. Bu maskeyi haftada üç gün yapabilirsiniz. <clears throat> Nazobiyal çizgilerimizi de bu şekilde kas yönüne doğru açıyoruz. Şu bölgeleri şöyle ve boynumuza masaj yaparak kremi, hatta dekolte bölgemize de kremimizi uyguluyoruz. Muhteşem güzel oldu. Umarım memnun kalmışsınızdır. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Sevgi ve saygıyla kalın. Hoşça kalın.